Up esas demektir. O aynen İngilizceye geçmiştir. Zannedersem up diye okunur. Urum bayındır demektir. Şehir diyeceğiz. Up Urum başkent anlamına gelir. Ve Orta Çağ'da, Orta Asya'da Roma'nın ismi Purum'dur. Up Urum. Ee, İtalya'ya gidenler, İtalyan dostlarım çok iyi bilirler. Siena'ya giderseniz orada Roma yerine Ruma derler. Neredeyse Uruma olacaktır. Fakat söylediğim yani tarihte e, sahte bir şekilde okuduğumuza göre Romulus Roma'yı kurmuşlardır. Halbuki bu baştan aşağı yalandır. Etrüskler tarafından kurulmuştur. Roma'nın ismi Up Urum'dur. Efendim bazı birkaç e, önemli şeyler daha görüle, görelim.
Evet. Güreş.
Muhtemelen pusulayı e, şeyler Etrüskler bulmuşlardır. Pusulanın ismi Ezü Editis Unult Ongunutult. Armağan edilen saplan doğrultu, doğrultuyu düzelten anlamında. Bakın burada unult kelimesi vardır. Unutulan doğruyu, doğru, sap, unutulan doğruyu düzelten ve armağan edilen alet olarak gösteriliyor bu.
Yani evet.
Sonra efendim asıl bir mesele daha vardır. Burada Greko-Romen güreşi görüyorsunuz. Hemen efendim Grekler ve Romenler tarafından bulmuştur. Halbuki doğrudan doğruya bir Etrüsk Türkleri bu şeyi güreşi yapmaktadır, yapmaktadırlar. Bütün mesele ok lideri olma yarışmasıdır. Etrüskler ok Türklerindendir. Bu güreşte yarışmayı kazana, güreşi kazanacak olan ok lideri olabilmektedir. Bunu gösteriyor burada. Aşağısında da bakın ok uçup at editin var. Editin burada edilmek kelimesi, edilen. Ok uç şey demektir, lider demektir. En, en üst noktada bulunan ok liderinin at kazanması, yani lider olması, müsabakayı kazanması anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi Greko-Romen güreşi Greko-Romen değildir, ön Türk güreşidir. Etrüskler tarafından İtalya'ya götürmüşlerdir.
Yani e, kültürümüze sahip çıktıkları gibi tarihimize de sahip çıkıyorlar ve biz de izliyoruz.
Sahip çıkmıştır. Biz de izliyoruz, şeref duyuyoruz. Aa efendim Romalılar, Grekler bakın ne güzel güreş icat etmişler. Bol bol güreş yapıyorlar, yapıyorlar diye. Halbuki doğrudan doğruya bizim kendi şey kültürümüz.
Bu resimden biraz bahsedelim.
Efendim, bu resim çok mühim bir resimdir. Burada Tiuzi'de bulunmuş olan bir mezar e, lahitinin kapağıdır. Burada bakın e, doğrudan doğruya Roma hukukuna giriyoruz. Şurada Kadın milletvekili Türk hukukuna ateş kültü dolayısıyla Orta Asya'da doğmuş olan Roma hukuku, çünkü ateş kültünde ne oluyor?
Yani Türk hukukuna giriyoruz.
Bir defa gökyüzünden gelmiş olan, Tanrı'dan eş olarak gelmiş olan kişiler aralarından arasından bir buğ seçmek için bir forum yapıyorlar, bir kurultay teşkil ediyorlar. Kurultay doğrudan doğruya şeye geçmiştir, Roma'ya geçmiştir forum.
Hala şu anda bile kurultay Türkler, yani bizim tarihin var yani.
Biz kurultay diyoruz, Romalılar hala forum diyorlar. Biz de oradan forumu almışız. Şimdi efendim burada Büyük Millet, Millet Meclisi bahis konusu, milletvekili olan bir kadıncağız ölmüştür. Gördüğünüz gibi şey var arkasında, bir melek var, onu götürecektir. Burada da meclis oylama yetkisi vardır, buna karışmaktadır. Başbakan, karısı, ondan sonra e, meclisin oylama işlerini idare edecek olan kişiler, oyları sayacak olan kişiler, bak burada teker teker görülüyor. Demek ki demokrasi doğrudan doğruya Etrüsklerle e, şey Roma'ya geçmiştir.
Bizde yani Türklerle.
Evet, Türklerle, Etrüsklerle Roma'ya geçmiştir.
Yani.
Lahit'in üzerinde bunun hikayesi var. Demek ki burada bir ölmüş olan kadın milletvekilinin lahitidir bu.
Truva diye bir film yayınlandı. Hatırlıyor musun Sayın Tarcan?
Ben görmedim o filmi.
Yani sonuçta bu Truva'da da e, biliyorsunuz Truva atı var.
Evet.
Neredeyse onu bile reddedeceğiz bize ait değil diye.
Evet. Şimdi efendim mühim olan mesele, bakın burada bir kadıncağız elinde meşaleyle çıkıyor. Demek ki bu gerçeği temsil ediyor. Büyük Millet Meclisi'nin gerçekle uğraştığını ve onu temsil, eden, temsil etmek üzere bir kadınla bu işi vermişlerdir ve üzerinde o omuzunda şeyi meşale taşımaktadır. Efendim işte onun okunuş şekli de budur.
Türkçe olarak.
En Türkçe olarak yazısıyla baştan aşağı ters tuttum galiba. Ters mi tuttum? Tabii gayet güzel ters tuttum. Ters tutmuşum. Gördüğünüz gibi Etrüskçe yazıyı ön Türkçe rahat rahat okuyabilmekte ve bütün bu anlamları verebilmekteyiz. Ya bunun artık reddedilecek tarafı yoktur.
Yani.
Yani nesini reddedeceksiniz?
O resim
Bu da efendim Roma'da Vulci mezarlığına ait. Bu, bu bakayım Ponte della Badia duvar resmi. Duvar resminde gene bir mahkumun getirilişi ve öldürülmesi gösteriliyor.
idam edildi.
Mahkum olan kişi şeyini kabul etmiştir. Mahkum olduğu kendisine tebliğ edilmektedir. Kabul etmiştir. İleri götürülüyor. Ondan sonra bu kişiler bunun şahitliğini yapıyorlar. Şurada kanatlı melek olan kişi adaleti temsil ediyor. Arkada da jüri var. Nihayet hakim tarafından, adaleti temsil eden hakim tarafından şeyin, cezanın infazı emrediliyor ve adamın kafası kesiliyor yahut da öldürülüyor.
Tamamen e,
Doğrudan doğruya bir hukuki bir durumu gösteriyor.
evet, yargılama.
Yargılanma, yargıyı gösteriyor. Roma hukukuna doğrudan doğruya giriyoruz.
İstediğin zaman açılmaz.
Az önce gösterdim.
Burada da gördüğünüz gibi arzu edenler inanmıyorlarsa doğrudan doğruya olduğu gibi okunmuştur. Zaten okunması dolayısıyla bu konu ortaya çıkmıştır.
Evet.
Bunu hiç kimse...
Bu belgeler nerede Sayın Tarcan?
Bu belgeleri bize veren doğrudan doğruya Kazım Bey'dir. O da büyük şeylerden almıştır. Muazzam neşriyat vardır, muazzam yayın vardır.
Evet.
Etrüsklere ait, oradan almıştır. Büyük ansiklopedilerden.
Sonuçta bunların e, Türk tarihi olduğu bilinmesine rağmen kesinlikle devlet olarak bunlara sahip çıkmamaktayız.
Sahip çıkmamak. Bakın daha bir şey daha var şurada. Mesela bu çok mühim bir şeydir. Biliyorsunuz şeylerde, Hristiyanlarda azizlerin başında bir hale vardır.
Evet.
Görüyorsunuz. Burada da şurada bir çocuk vardır. Çocuk Tanrı adına bir şeyde bulunmaktadır. Delikanlıya bakayım ne diyordu?
Ne diyor orada?
Kozmo. Kozmos stati. Tanrı hakkında açıklama diyor. Tanrı hakkında açıklamayı yapan çocuktur. Çocuk saflık ifadesi olduğu için biliyorsunuz haberi çocuktan al derler.
Evet.
Burada çocuk resmi ama kafası doğrudan doğruya yaşlı bir ihtiyar ortaya.
Evet.
Ve delikanlının kafasındaki hale dediğimiz şey hale değildir. Bu doğrudan doğruya ön Türkçe bir damgadır. Ongu diye okunur.
Evet.
Tanrı'ya erişme başarısını elde etme.
Evet.
Demek ki bu kişi, bu delikanlı Tanrı'ya erişme başarısını elde etmiştir. Gördüğünüz gibi Hristiyanlıkta hale denen şey doğrudan doğruya Türk kültüründen geçme bir damgadan başka bir şey değildir.
Sayın Tarcan biraz e, program